Merhaba arkadaşlar, bugün Velocity kullanımını öğreneceğiz Vegas Pro on bir üzerinde. Velocity videoları yavaşlatmamıza veya hızlandırmamıza yarayan Vegas Pro scriptidir. Bir tane deneme video alıyoruz. İsterseniz ses dosyamızı silebilirsiniz, gerek yok. Velocity e, kullanacağımız yerleri ilk öncelikle kesiyoruz. Biraz daha yakınlaştırayım. Burada bizim track motion'ımız var. Bu, bu kısmı yavaşlatmayı deneyeceğiz. Ee, ilk önce videomuza sağ tıklıyoruz ve Insert Remove Envelope diyoruz. Oradan Velocity'ye basıyoruz. Velocity'ye bastığımızda ekranımızda Velocity çubuğunu görmekteyiz. Aşağı indirdiğimizde video yavaşlar. Yukarı çıkardığımızda video hızlanır. Yüzde sıfırın altına indiğinizde video geri sarmaya başlar. Biz Velocity'yi şu aralıkta kullanacağız. Yüzde otuz sekiz aralığında. Şimdi izleyelim. Video gördüğünüz gibi yavaşladı. Daha sonra diğer track motion'ımızda tekrardan hızlanmakta. İsterseniz Velocity ile videoyu durdurabilirsiniz. Yine Insert Remove Envelope seçeneğinden Velocity'ye geliyoruz ve yüzde sıfır yapıyoruz. yüzde üç de olur, fark etmez. Gördüğünüz gibi kaldı. Daha sonra tekrar devam ediyor. Bu işlemlerin ardından videonuzu dur, durdurma, hızlandırma, yavaşlatma özelliği kazandırabilirsiniz.